Güvenle en iyi seçimi yaptığınıza dair hiçbir şüphe duymadan bir araba seçme gücüne sahip olduğunuzu hayal edin. Bugün sizi sadece dünya çapında milyonlarca sürücünün kalbini fethetmekle kalmayan, aynı zamanda huzur ve stille sürmenin ne anlama geldiğini yeniden tanımlayan beş gerçek otomotiv harikasını keşfetmeye götürüyoruz. Prestijli Japon markalarından bu arabalar, on yıllar boyunca mükemmellik üzerine inşa edilmiş bir itibarla otomobil dünyasının gerçek hazineleridir. Bu araçlar sadece olağanüstü performans sunmakla kalmıyor, aynı zamanda benzersiz bir güvenilirliğe sahip. Bu arabaları bu kadar özel yapan nedir? Gelişmiş teknolojileri ve şık tasarımlarından yakıt verimliliği ve uygun fiyatlarına kadar bu modellerin her biri kalıcı bir izlenim bırakacak bir sürüş deneyimi vaat ediyor. Hadi başlayalım. Bu listeyi açmak için yirmi yedi bin euro başlangıç fiyatıyla kompakt S U V'lar arasında birinci sınıf bir seçenek olan iyi bilinen Honda C R V'den bahsedelim. Yakın zamanda yeniden tasarlanan bu model, arka koltukların arkasında bin yüz litreden fazla alan ile bacak mesafesini ve bagaj kapasitesini artıran genişletilmiş bir dingil mesafesi sunuyor. Bu özellik onu bagaj ve hacimli nesnelerin taşınması için en konforlu araçlardan biri yapıyor. Araba tam olarak eleştirmenlerin söylediği gibi düzgün sürülüyor, hafif bir araç, arabanın kontrollerinin nasıl çalıştığını anlamak basit, bacaklar ve kafa için bolca alan var. C R V'nin içi açıkça Civic'in etkisini yansıtıyor, İnce sütunlara ve metalik aksentlerle koyu renkli örgü bir şeritle süslenmiş alçak bir gösterge paneline sahip. on sekiz ila yirmi üç santimetre arası dokunmatik ekranlar, sezgisel ve joystick tarzı havalandırma kontrolleri bir sofistike dokunuş ekliyor. Görsel ortam sakin ve dikkat dağıtıcı olmayan diğer S U V'larla karşılaştırıldığında zarif detayları vurguluyor. Konfor, C R V'nin bir diğer güçlü noktası. Koltukları uzun yolculuklar için ideal, beş yolcu için geniş alan ve büyük bagaj kapasitesi sunuyor. X versiyonları ve üstü çoğu versiyonda elektrikli ayarlı ve ısıtmalı deri koltuklara sahip. C R V ayrıca kolay erişimle dikkat çekiyor, yüksek bir kabin ve önde daha uzun yolcuları rahatça ağırlayan geniş kapılar var. Birçok kişinin Honda C R V'yi aileler için referans küçük S U V olarak görmesinin bir nedeni var. Son versiyonu, pürüzsüz bir sürüş, kullanışlı teknoloji özellikleri ve mükemmel depolama alanı ile bu performansı bir kez daha başarıyor. En iyi seçimlerimize devam ederek yirmi altı bin iki yüz euro başlangıç fiyatıyla iki bin yirmi dört Toyota RAV dördümüz var. RAV dördün dış tasarımı etkileyici ve sağlam, karmaşık L E D farlarla süslenmiş cesur bir ön cepheye ve çoğu versiyonda boyanmamış tamponlara sahip. İçeride RAV dört küçük eşyalar için birçok depolama alanı ve benzersiz kumaş ve plastik seçenekleriyle iyi tasarlanmış bir kabin sunuyor. Toyota doğal deri kullanmasa da sentetik malzemeler görünüm ve his olarak bunu etkili bir şekilde taklit ediyor, tüm donanım seviyelerinde kaliteli bir deneyim sunuyor.
RAV dördün performansı, sekiz vitesli otomatik şanzımanla eşleştirilmiş iki yüz üç beygir gücü üreten dört silindirli bir motorla sağlanıyor. Bu konfigürasyon makul bir ivmelenme ve baskı altında bile sorunsuz çalışma sunuyor. RAV dört, pürüzsüz sürülen, birlikte yaşaması kolay geniş bir içeriğe sahip ve çok fazla kullanışlılık sunan hoş bir S U V. iki bin yirmi dört RAV dört, Honda C R V ve Kia Sportage'den gelen yenilenmiş rekabete rağmen stil, pratiklik ve performansı dengeleyen sağlam bir seçim olmaya devam ediyor. Sağlam tasarımı ve kanıtlanmış güvenilirliği onu kompakt S U V'ler arasında favori olmaya devam ettiriyor. Harika araba, iyi yakıt tüketimi, çekici görünümlü orta boy S U V. Bu ilk arabaların daha detaylı bir analizini görmek isterseniz Honda C R V'ye karşı Toyota RAV dört detaylı analiz videomuzu burada bıraktığım linkten izleyebilirsiniz. İnsanların gözleri kapalı satın alabileceği bir diğer seçenek, ekonomi ve özellikler arasındaki benzersiz kombinasyonu nedeniyle on beş bin üç yüz euro temel fiyatlı iki bin yirmi dört Nissan Versa. Geçen yıl dış stil güncellemesinin ardından iki bin yirmi dört modeli mükemmel özellik listesi ve etkileyici yakıt verimliliği ile çekiciliğini koruyor. Versa, birçok rakibini aşan cömert miktarda standart ve isteğe bağlı ekipman sunarak inanılmaz değeriyle öne çıkıyor. Standart özellikler arasında yaya algılamalı acil otomatik fren, şerit çıkış uyarısı, geri viteste otomatik fren ve uzun far asistanı bulunuyor. S V modeli, kablosuz telefon şarjı ile birlikte kör nokta uyarısı ve arkadan çapraz trafik uyarısı ekliyor. Bu segmentte nadir bir özellik. Nissan Versa, içeride bolca alan ve fiyatını kolayca haklı çıkaracak yeterli teknoloji ve güvenlik özellikleri ile iyi yapılmış küçük bir sedan. Versa'nın bir virgül altı litrelik yüz yirmi iki beygir gücündeki motoru mütevazı görünse de şehir içi sürüş için fazlasıyla yeterli. beş vitesli manuel şanzıman temel ama işlevsel, çoğu model ise ivmelenme ve verimliliği maksimize eden bir C V T tercih ediyor. Versa'nın sürüşü, burulma çubuğu ve amortisör konfigürasyonu sayesinde konforlu ve öngörülebilir. Direksiyon geri bildirimi iyi, sürüş deneyimine bir katılım notu ekliyor. Uygun fiyatı, üstün donanımı ve yakıt verimliliği ile iki bin yirmi dört Nissan Versa her sürücü için güvenli ve güvenilir bir seçim. Arabalardan tutkuluyum ve Versa bizim gibi araba tutkunları için bilinen bir araba değil ama bu araba çok eğlenceli, iç ve dış stil harika görünüyor ve temizlemesi ve yıkaması kolay, bagaj devasa ve alan bol. yirmi altı bin sekiz yüz euro başlangıç fiyatıyla iki bin yirmi dört Mazda C X beş kompakt crossover S U V arayan kişiler için güvenli ve güvenilir bir seçim. C X elli modelinin yakın zamanda tanıtılmasına rağmen C X beş benzersiz özellikleri ve mükemmel performansıyla öne çıkmaya devam ediyor. C X beşi neredeyse risksiz bir satın alma yapan şey sportiflik ve zarafet kombinasyonu.
Mevcut turbo motorla donatılmış olarak dinamik ve keyifli bir sürüş deneyimi sunuyor. yüz seksen yedi beygir gücü ve iki yüz elli iki Newton tork üreten iki buçuk litrelik sıralı motoru altı vitesli otomatik şanzımanla birlikte çeşitli koşullarda güçlü performans sağlıyor. Şimdi sadece on gündür C X beşe sahip olduğumu biliyorum ama onu seviyorum. Turbo olmayan motor yeterli güce sahip, keyifli sürüş, iyi görüş, sessiz, kadranı seviyorum. Neredeyse lüks ama lüks fiyatında değil. C X beşin dış tasarımı sofistike ve çekici. Kuş gözü şeklindeki farlar ve geniş ön ızgara, özenle yerleştirilmiş karakter çizgileri ve krom aksentlerle birlikte zarif ve modern bir estetik yaratıyor. kırk sekiz santimetrelik alaşım jant seçenekleri ve siyah süsleme paketi ekstra bir ayrıcalık notu ekliyor. İçeride C X beşin kabini aynı derecede etkileyici. yirmi altı santimetrelik dokunmatik ekran, dikişli dokunuşta yumuşak bir gösterge panelinin üzerinde duruyor ve lüks bir ortam sunuyor. Düğme ve anahtarların bolluğu başlangıçta bunaltıcı olsa da net ve kolay okunabilir göstergeler sürücü deneyimini geliştiriyor. Mazda C X beş, etrafındaki en iyi küçük S U V'lerden biri olmaya devam ediyor. Yüksek kaliteli bir iç mekan, hassas yönetilebilirlik ve rekabetçi bir fiyat sunuyor. Güvenlik ve teknoloji açısından C X beş hayal kırıklığı yaratmıyor. Standart özellik listesi, güvenli ve konforlu bir sürüş sağlayan gelişmiş sürücü destek teknolojilerini içeriyor. Honda C R V, Kia Sportage ve Subaru Forester gibi diğer kompakt S U V'larla karşılaştırıldığında C X beş stil, performans ve sofistikenin benzersiz bir karışımını sunuyor. C X elliden biraz daha düşük bir fiyatla, daha sıkı, bütçeli kişiler için çekici bir seçenek. Son olarak yirmi bin dokuz yüz euro başlangıç fiyatıyla iki bin yirmi dört Honda Civic var ve bu onu kompakt sedan ve hatchback pazarında olağanüstü bir seçenek yapıyor. iki bin yirmi üçte Edmunds tarafından en yüksek puanlı araba olarak adlandırılan Civic, geniş içi, mükemmel performansı ve geniş teknoloji ve sürücü destek özellikleri yelpazesiyle öne çıkıyor. Civic'in ana avantajlarından biri çok yönlülüğü. Hem sedan hem de hatchback versiyonunda mevcut olan sedan, günlük ihtiyaçların çoğu için yeterli olan dört yüz on dokuz litre bagaj sunuyor. Hatchback ise arka koltukların arkasında etkileyici altı yüz doksan dört litre alan sunuyor. Daha fazla yükleme kapasitesine ihtiyaç duyanlar için ideal. Civic'in tasarımı daha zarif ve rafine bir estetiğe doğru evrildi. Sedanın çatı çizgisi ve şık profil zamansız ve sofistike bir görünüm sergiliyor. Ön farlar modern görünümüne katkıda bulunuyor ve dış tasarımın basitleştirilmiş çizgileri zarafetini vurguluyor. İçeride Civic basitlik ve sofistikenin bir karışımını sunuyor. Bir örgü şerit, küçük joysticklerle kontrol edilen gösterge panelinin havalandırma deliklerini kaplar, yaratıcılık ve işlevsellik notu ekler. Büyük dokunmatik ekran ve dijital göstergeler içi modernize ederken, C ve Type R versiyonları daha sportif bir görünüm için kırmızı kumaş ve halı içerir. Civic'in performansı, verimli ivmelenme ve pürüzsüz sürüş sunan bir C V T ile eşleştirilmiş yüz sekiz beygir gücü üreten iki nokta sıfır litrelik motoruyla kayda değer.
Segmentindeki en güçlü olmasa da motor keyifli ve ekonomik bir sürüş deneyimi sunuyor. Honda Civic, övgüye değer performanslar, düşük yakıt tüketimi, mükemmel yolcu alanı ve rafine bir tasarımla gurur duyuyor. Her şeyi seviyorum. otuz yıldan fazla süredir araba kullanmadım. S U V'lara ve kamyonlara alışkındım. Bu harika.